Hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma, ben Sana. Evet, bugün <laughs> abim yanımda P S vs atacağız. Eğer kaybedersem hesabımı vereceğim o derece. Amına koyayım, iki saat uğraştım kendi hesabımı almak için telefona, abimin telefonuna. Benim telefonum ne hesaplarsın, ne hesaplarsın.
Hep geçeceğim.
iki saat uğraştım amına koyayım, iki saat uğraştım.
Ya.
Niye öyle bir şey yaptın şimdi ya diye.
Oğlum ben gözükmüyorum.
Tamam şöyle olsun.
Tamam.
iki saat uğraştım hesapları değiştirmek için. Korom durduruldu, bilmem koromun anası sikildi, ne oldu?
Bu ne biçim kaplumbağa
Kullanıcı adım nasıl? Kaplumbağa sikici.
terbiyesi.
Oh. Tabii ben şu anda abimin hesabından oynuyorum. Mecbur olarak yani, mecbur kaldım buna. Kendi hesabımı bir türlü yükleyemedim. Şimdi Ben White. Amına koyayım.
Tabii ki Ronaldinho'yu gördün. yüz beş. Benim oyuncular gibi değil.
Tamam hadi. Tabi tabi tabi. Ya o dizilişini seveyim ya abi. Bu nasıl bir diziliştir Allah aşkına ya.
Sen dizilişinde bana uymuyor.
Yani, yani sen de haklısın, tamam. Birbirimizi götürdük. elli elli. Dur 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 dur, bastır bastır bastır. Ben White. Al o topu. Lam. Hadi ilk gol geliyor, evet.
Ben kendi takımı geri istiyorum. <laughs> Kendi takımı geri istiyorum.
Söz konusu, söz konusu ta, hesapsa merhaba. Ee, ben Azrail. Tamam abartma amına koyayım. Yani kendi hesabımdan oynamak vardı bir de ama ben bu telefona yükledim de benim telefonuma onun hesabı bir türlü yüklenmedi. Koş lan, koş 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 koş. Hadi amına koyayım ya. Tamam. Bu arada yakışıklı kızlar Instagram'dan eklesin, zaten ben takip ediyorum.
Alın şu topu alın.
Kerem Onel yirmi bir. <laughs> Kendisi videodan önce rica etti. İsa, <laughs> İsa lütfen. Lütfen bak, Allah rızası için iki üç kız eklesin falan. <laughs> Gevezelik yapıyorum boş. Yani şakalaşıyorum. Ciddiye alıp atmayın amına koyayım istek falan.
Sonra Ops. Buraya ver. Şöyle çık.
Oy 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 öğrenmiş ya adam ya.
Konuşma oğlum. Kimse ince aklın başına gelir.
Ya hadi oradan amına. Dur. Tamam hadi alan. Tony Adams. Zico. Zico reis aldı. Şimdi Leo Messi sikişe geliyor. Leo Messi geliyor. Leo Messi. Dur, üvey evladı yapacak Beckenbauer'i. Leo Messi çok şık bir çalım gelmedi amına koyayım. Tamam. Nedved. Nedved koş. Sıyrıl.
Lan.
Vur. Aa siktir lan, direkt vur.
Uzaklaştır, uzaklaştır, uzaklaştır.
Griezmann indir, indir o topu.
Uzaklaştır oğlum.
Amına koyayım ya. Dur. Griezmann orta. Vini vur.
Hayırdır Vini kime vuruyor?
Vini vurduruyor amına koyayım. Vuramıyor ki.
Ahmet ofa bas Ahmet.
Ahmet dur Ahmet. Dur dur atma. Gelme amına. Gelme gelme komutanım. Tuzak tuzak tuzak.
Ben White. Zico. Zero Roberto.
Roberto Roberto nedir oğlum? Git çevren gel. Roberto.
Dur abi ya, dur abi ya, dur abi ya.
Roberto ne?
Dur dur bak şimdi sana bir gol atacağım, saplayacağım, hiç affetmeyeceğim abi. İzle ve gör. Dur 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 dur.
Neyse. Oyuncumu bile üstüne çekmiyorum.
Yine taç, yine taç, yine taç.
Gördün mü? O kadar. Kendine düzgün bir kamera al. Bu nedir?
Bulanıktır değil. Neyse tamam. Hadi. Nedved. Sen. Hadi be. Kardeşim o pası tut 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 tut. Ayağınız. Ayağın mı yok senin ya? Ayağın mı yok ya? Turam. Turam. Ah be, benim hesabım onda şu anda. Turam falan.
Sen görün de ne sonunda ha.
Yani kaybedersem gidiyor yani hesap. Kaybetmem de.
Kaybedemezsin oğlum. Oynayamıyoruz.
Yani kaybetmem de oldu ki kaybettim yani üç bin yüz seksen güç hesap gidiyor yani. Kerem abi gibi bir bota da kaybetmem ama.
Dua etmem hesabım elimde değil.
Ya bırak bu ayakları bırak. Atamazsın ki. Hadi be yavrum.
Ya ben hiç fark etmedim ki çıkardığını kaleciyi.
Git.
Buraya odaklanmamıştım bile.
İşte bak benim gibi fark ederek oynayacaksın. Yoksa yerler seni burada aslanım. Burası Şampiyonlar Ligi. Dur. Ne boş konuştum amına koyayım. Şöyle oynayayım.
Ne dedim? Hayırdır oğlum?
Ne oldu az önce? Şut atmış galiba. Carlos'la attı.
He. Dur ne zannettim seni de. Allah affetsin. Ses şimdi gol izle. Hmm.
Tamam. Kulaklarım sikildi abi, bir daha şarkı falan.
Ulan ah.
Unai Simon, evet kalecisi de bende. Bu kaleci var ya, baglı orospu çocuğu, ne kadar vursam da gol yemez. Nedved, Nedved. Nedved at artık be kardeşim be. Roberto, Roberto, Paul Nedved. Nedved saçını sikeyim, çık artık oradan lan. Ben White.
Ben oyuncunun saçına küfür etme. Oyuncu çok iyi bu arada.
Nedved mi çok iyi?
Hı hı.
Ben Messi'yi daha çok severim. İzle gör bak Messi ile sana neler yapacağım neler. Bak izle. Bir ort lan Messi. Abi havadan orta açtım.
Hayırdır, hayırdır, hayırdır.
Ayaksız piç. Oyunu full oyun şişirmiş amına koyayım Messi ya.
Tony adam sordu dostum. Konuşma, ağlama ya. Ağlayacaksan oynamayalım ha.
Ağlayacaksan derken.
Ağlayacaksan oynamam bildiğin.
Tamam sen şimdi görürsün kardeş. Dur ayağını silmem ben oyuncunun. Allah amına koyayım. <laughs> Niye heyecana geldin?
Gol atacağım.
Sakin ol, sakin ol. Dur. Dur, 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 dur. Griezmann indirdi Vini.
Ne kadar da telefonum kapandı.
Vini, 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 Vini. Tamam gel gel gel. Arama gelmiş neyse dur arkadaşlar şimdi hainlik yapmayalım değil mi? Bana ne amına koyayım aramasalar.
Aa! Engelli vallahi billahi engelli çocuk.
Ne sandın bot oyuncu?
Bot. Bot mu? Sen bana bot dedim. Bak şimdi izle, gerçek oyunumu oynayacağım. Dur, gerçek oyunumu oynayacağım. Şimdi belanı siktim.
Oh!
Aa, ayaksız piçler. Oyuncular harbiden ayaksız olmuş amına. Benimkiler yine idare eder de seninkiler çöp amına.
Siktir git.
Kadron iyiymiş Kerem abi. Yani bir sikime yaramasa da az çok bir şeyler yapıyor ya.
Onlar benim oyuncular var plase vurmayı biliyor.
Bırak amına. Daha
Ben de diyorum İsa bana nasıl atıyor böyle. Al. <laughs> Yine siktir git. <laughs> Sana Cruyff. Vallahi billahi ya.
söz konusu hesap burada nasıl çevireceğim izleyin bakın.
O ilk golü de avans diye vermişti sana.
Allah Allah.
Bak ne dedim sana? Avans demiştim.
Şşş, söz konusu hesap şu anda. Keselim lütfen. Hadi be White. Aferin. Paul Nedved. Dur. İndir. İndir. Aslanım be. Tamam. Güzel oyun. Süpersiniz. Koş Vini. Vini koş Vini. Vini koş.
Vini Vini. <laughs>
Orospu çocuğu ya.
Al sana Vini.
Ronaldinho bak saçından tutar seni yere çakarım. Bırak topu amına koyayım. Siktir lan. Ver lan topu. Ver sana çok ben iyilikle yaklaştım. Şimdi görürsün ha bak. İzle ve gör.
Tamam sensin özelsin. Zora gelme.
Bak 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 gör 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 burayı süpersin.
Herkes kendine gelsin.
Willy Willy. Lan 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 lan.
Oh.
Az siktir be, az siktir be.
O direkt sana gireydi gol.
He ya bana girseydi de gol olsaydı.
<laughs> Ay.
İyi yaşa.
Beraber iş.
Hızlı yaşa. Ay ne kadar ergence konuştuk be.
<coughs> Ergensin zaten.
Şşş, bak bak öyle deme sokarım bak. Sen bana ergen mi dedin az önce? Bak sokarım.
Siktir.
Bak sinirlendirmesin beni. Tamam orada ne arıyorsun amına koyayım sen? Nedved gördü Griezmann'ı. Çok iyi geliyoruz. Griezmann. Griezmann. Çek Griezmann. Griezmann sıyrıldı. Vurdu. Penaltı. Evet penaltı. Ya budur kardeşim ya budur budur. Budur amına koyayım ya.
<coughs> Penaltı çekersin.
Şimdi penaltıyı nasıl kullanacağım?
Hadi, hadi çek.
Dur. <laughs> Yerler mi yavrum ya?
Ya. Ne tutacağız ya?
Söz konusu hesap farkı ikiye çıkardık. İyi hoş tamam. Hadi bakalım. Zico. Vini. Griezmann yine koşuyor. Carlos kellini sikim. Bırak artık o adamı amına koyayım ya.
Dur. Ben White. Ben White. Ben White. Ben White. Dur. Tony Adams. Attı Zico'ya. Zico. Griezmann yeniden. Griezmann koşarsa sıkıntı yaratacağız da bir koşamadı ki amına koyayım. Griezmann'a verdik. Griezmann gördü Vini. Willy, Willy, Willy.
Bu ne oğlum? Momentum yaptılar.
Moment, momentumun anasını sikeyim. <laughs> dört bir oldu. E Kerem, Kerem abi şut nerede?
Vallahi en son yerini bilmiyorum. Sağ üstte diye biliyorum.
Sağ üstte. Allah Allah. Hadi be. Bir tane atmış ama bir tane atmış. Şimdi hakkını yemeyelim adamın.
Cruyff attı. Bu da bir şey.
Yani bak ben sana dedim beni sinir etme değil mi dedim. Pişman ederim dedim. Dinlemedin kardeşim. Tamam Scholes. Scholes aldık topu. Scholes. Scholes. Benim kendi oyuncularım olsa çalım filan da atacağım da hiçbirinin becerisini falan da bilmiyorum. Bildiğim ya tamam dur deneyelim amına.
Seninkinden güzel çalma atıyorlar, merak etme.
Benden benim hesaptan niye atıyorlarsa dur deneyelim bir dakika tamam. Griezmann'ı tanıyoruz en azından biliyoruz. Bizde de var. Tam şöyle bir çalım. O bak geçmedi ama.
Geçireceğini mi sanıyorsun oyuncuyu?
Ben her türlü geçiririm. Griez Carlos'a da geçiririm. Beckenbauer'e de geçiririm. Hadi be çok konuştuk amına koyayım. Çok konuştuk boş konuştuk. Tamam hadi ver o topu ver ver. Sen süren doldu Kerem abi ver.
Ya saçmalığa bak ya, gitti topu geri verdi ya.
Ver artık. Ver artık Kerem abi. Ver artık Kerem abi. Tamam lan Griezmann var ya. Adamsın lan. Hadi.
Golü atan ara pasla gol attı ya.
<laughs>
<laughs> Ara pas gol attı.
Ara pasla gol attım amına koyayım.
Adam pasla gol attı şaka gibi.
Yani söz konusu şimdi hesap da arkadaşlar. Hesabımı da yani bir yıllık hesap. Bir yıl da dolmadı bu hesabı ben açalı zaten. Dolmuş mudur hatırlamıyorum.
Ben hesabımı geri istiyorum. Griezmann'ım güzel oynuyor.
Tamam, zaten senin hesabını almam da.
Ben senin hesabına bayılmıyorum.
Ya beni yenseydin sike sike alacaktın benden.
Zaten alacaksın oğlum.
Yani, yani şimdi yüz beş Ronaldinho var benim hesapta sonra.
Ortada iddia var yani.
Siktir lan. Tamam. Tamam, sakin olun. Altılar mıyız? Bir altı sıfır gelir mi?
Altılar mıyız az önce Yusuf Yusuf arıyordu gol yiyeceksin diye.
Bir altı sıfır dur şimdi sen görürsün. Dur, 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 dur. Ben White. Scholes. Şimdi Zico. Zico sıyrıl amına koyayım ya.
Ahmet sen şimdi görürsün Ahmet. Dur bak sen neler yapacaksın.
Ben White. Yapma.
Ver şu Ahmet.
Hadi lan.
Ya Ahmet nereye veriyorsun Allah
Ahmet. Ofla Ahmet. Ahmet vurma Ahmet.
Ahmet.
Ahmet dur Ahmet. Tamam Kerem abi. Daha böyle şeyler yapma bak pişman ederim bak izle. Lan atsan artık.
Ya bu ne?
Tamam hadi bak şimdi.
Benim pişman ediyorum.
Altıncı gelsin mi?
Gelsin.
Altıncı gelsin mi altıncı? Geliyor. Hazır ol. Yolda altı. Altı yolda. Altı yolda Kerem abi. Alt lan Turam ayağını sikeyim orospu lan bizi göt etti lan. Bizi göt etti.
Adam ne?
Neyse.
Adam <laughs> öper dedi sadece.
Dur tamam dur, dur sen. Sen bekle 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 sen dur. Tamam. Kalecim de gelmiş. Dur ben en azından kaleciyi alayım şuraya.
Hayırdır kaleci ne alaka? Uzaklaştır oynayan o golü atmadım sana.
Dur bak. Altı pas.
Yalnız Turan bende ha, haberin olsun.
Turam, Turam'ın babası gelsin. Turam kendisi zaten benim üvey oğlum olur. Nedved, Nedved yapma yapma yapma, gol yiyeceğiz amına. Ben White gör kaleciyi. As Ben White kafanı sikeyim lan.
<laughs> Hadi Allah için kale.
<laughs> Nereye attı amına koyayım? Bu nasıl gol olacak?
Hayır ya, maç bitti.
Maç bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik.
Ne güzel gole gidecektik.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.